Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere e, favorim olan e, bu aralar e, tükettiğim ürünlerden bahsetmek istiyorum. E, şöyle öncelikle böyle Mams Granola'nın e, lezzetli bir granolasını keşfettim. İnternette yorumlarını okudum. Herkes çok beğeniyordu. Özellikle yaban mersinli olanı. E, ben de okula giderken e, yanımda bu şekilde e, bir vek kavanozuna koyup e, şunlarla iki tarafından böyle kapatabiliyorsunuz. E, bu şekilde götürüp iç, e, yanında da bir tane böyle e, küçük bir yoğurt götürüp e, ana ara öğün değil ana öğün olarak e, tüketiyorum. Siz isterseniz içine e, muz, e, çilek ya da elma ne isterseniz o tarz meyveleri de ekleyip e, daha da doyurucu hale getirebilirsiniz. E, bu kavanozları da Tchibo'dan aldım. E, dörtlü satılıyordu cam halinde. E, sanırım seksen T L'ydi. E, bayağı kullanışlı oluyor. Bunları hem saklama kabı olarak hem de e, böyle e, bir yere götürüp getirirken kullanılabilirsiniz. E, granolanın içeriği de bayağı zengin. Şöyle göstereyim. Bunu da hepsi buradan aldım. Trendyol'da vesaire de var. E, bakabilirsiniz. E, gerçekten lezzetli, e, vegan e, ve doyurucu e, bir ürün. Hiç üze-, içinde hiç şeker yok. E, elmayla e, tatlandırmışlar, elma suyuyla. E, daha sonra e, şu hoşbeşi göstereyim. <laughs> Yani biraz abur cubur ama ben seviyorum. E, bunun tadı çok lezzetli, bir denemenizi tavsiye ederim. E, bunu da yine e, yeni keşfettik. Hatta BİM'de satılıyor. Bir çeşidi daha var, onu alabilirsiniz. E, yoğurtla birlikte inanılmaz lezzetli bir atıştırmalık olabiliyor. E, bir diğer e, söyleyeceğim de şunlar. E, şöyle Altın Cezve markasına ait böyle oraletler, e, aromalı içecek tozu diye geçiyor. Yani sağlıklı olup olmadığı konusunda bir şey söyleyemeyeceğim ama ben tatlarını beğeniyorum. E, özel derse gittiğim bir e, öğrencimde içmiştim. E, ya çok güzel geldi. Normalde hani böyle çay bahçelerinde falan içersiniz. E, hani beğenirsiniz, tadı damağınızda kalır. Öyle bir şey. Daha önce kendim aldım aslında birkaç kere ama bir türlü o lezzeti yakalayamamıştım. Ee, öğrencimin babası da e, bir baharatçıda çalışıyormuş, yani büyük bir baharatçıda. E, onlardan istemiştim. E, sağ olsunlar böyle birkaç çeşitlerini getirdiler. Gerçekten bayağı lezzetli. E, ben kendim de şöyle hepsi buradan aldım. E, bunlar e, tek kullanımlık. Şöyle göstereyim içeriğini de size.
Hani götürüp orada e, bir bardak e, sıcak suya katıp e, pratik olarak yanınızda taşınabilir e, paketli ürünler. Siz de bunlardan da isterseniz tercih edebilirsiniz ama e, böyle bana sağ olsunlar böyle büyük bir e, şeylerde getirdiler. E, salebi de var aynı zamanda. E, bunu da tercih edebilirsiniz. Ürünleri gerçekten bayağı kaliteli yani. Ona güvence verebilirim. E, bunlar da Weck kavanozu arkadaşlar. Bunlar iki yüz elli milimlik olanlar. Böyle. Bunları da yine e, Trendyol vesaire gibi yerlerden alabilirsiniz. Ben bunları e, şöyle kaplara boşalttım. E, buradan kaşık kaşık alıyorum. Bunların da yine şöyle e, silikon yerleri ve şunları bulunuyor. Bunları da şöyle söyleyeyim. E, bunlar da dört tane zaten dörtlü satılıyor. E, ayran al, e, ayran koymak için, işte e, meyve suyu evden komposto falan götürmek için e, kullanıyorum. Bayağı kullanışlı oluyor. E, öyle söyleyebilirim. E, şimdi birazdan size e, rengini de göstereceğim. Şöyle görebilirsiniz rengini. Gerçekten yani tadı, aroması çok güzel. Onu söyleyebilirim. Bir denemenizi e, tavsiye ederim. Bunun da granolanın içeriğini de şöyle göstereyim. Gerçekten yumuşacık. O kadar lezzetli ki. E, içinde e, kabak çekirdeği, ay çekirdeği vesaire de var. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada benim bu aralar benim favorilerim bunlar. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. E, sizinle böyle e, sevdiğim şeyleri, e, kullandığım ürünleri paylaşmayı seviyorum. E, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.